Bugün sizlerle birlikte e, Akinator'a bir şeyler soracağız. Bakalım bilecek mi? İlk önce Enes Batur soralım, evet.
Ama karakter kız mı?
Karakterin kız mı?
Evet.
Hayır. Karakterin savaşıyor mu? Hayır.
Hayır.
Karakterin bir hayır. Kar evet.
Kız mı? Evet.
Evet.
Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet.
Evet.
Karakterin oyun videosu çekiyor mu?
Evet. Bu kesin biliyor.
Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı?
Evet. Evet.
Oo, gidiyor. Karakterin hiç araba kazası geçirdi mi? Geçirdi.
Bilmiyorum.
Geçirdi galiba.
Geçirdi mi? Tamam, evet o zaman.
Geçirdi evet. Karakter kaza geçirdi mi? Dedik ya. Karakterin diziler sayesinde mi ünlü oldu?
Hayır.
Hayır. Enes Batur.
Bildi.
Evet.
Bir kendimi sorsam yok. Hiç bilmez beni.
Şimdi ben sormak istiyorum.
Ha, Freddy Fazbear.
Ee, ben sormak istiyorum.
Hmm. Bir dakika. Nasıl çıkılıyor? Hı.
Ha, reklama girdi. Evet, reklam bitti.
Şimdi Steve aratıyor sırayla.
Hı.
Bir futbolcu aratacak. Ee, çok iyi. Hayır.
Ben Buffett'in bir Gomis aratacağım. Ee, karakterin kız mı? Evet. Karakterin savaşıyor mu? Aslında futbolda savaş gibi oldu da. Her neyse, hayır. Karakterin bir çizgi filmden mi?
Yok.
Aynen aynen. Millete saplıyor işte. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin on beş yaşından büyük mü? Tabii ki. Karakterin futbolcu mu? Evet. Forması giydi mi? Karakterin kaleci mi? Hayır. Muslera diyecekti. Karakterin zenci mi? Bulacak bu arada. Fransız mı? Fransız mıydı? Yaşamış mıydı? Yaşadı. Karakterin saçları örgülü mü? Aa, bildi. Evet. Garanti bildi. Evet, bildi. Bafetimbi Gomis.
Şimdi sıra bende. Reklamlar.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi sıra Sedat'ta. Ama
Aa, evet. Şimdi bir F NAF karakteri. Freddy Fazbear. Hayır tabii ki de.
karakterin savaşıyor mu?
Hayır.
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 Türk mü?
Hayır.
Bilmiyorsun bence.
Hayır. Karakter, evet.
Adını bilmesek nasıl yapacağız?
Karakterin insan mı? Hayır. Evet. Aa, bildi.
Ay, bir ayı mı? Rock yıldızı mı?
Hayır.
Kahverengi.
Evet. Gidiyor.
Bazen kırmızı mı giyinir?
Hayır. Aa, hayır. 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 Hayır.
<laughs> Değil oğlum. Yok bu memlekette.
Evcil hayvan hayır.
Ne bu?
Bilecek yüzde yüz.
Sen, sen ne aratıyordun bu arada?
Freddy Fazbear.
Freddy. Doğru.
Şimdi sıra sizde.
Abi ne aratıyor? Acaba bizim kanalımızı mı aratsak ya?
Bil, bil, bilmez.
Aga ne reklammış bu ya?
Sıra şimdi sizde.
Allah reklamlar peşimizi bırakmıyor ya. Şimdi kimi aratsam kimi aratsam. Ben diyorum ki Yunus L P'yi aratacağım ben. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin savaşıyor mu? Hayır. Bir çizgi filmden mi? Hayır. Ki. YouTube sayfası tabii ki. Karakterin bir sinema filminde rol aldı mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin sakalı ve bıyığı var mı? Evet. Çocuğu var mı? Yok, değil mi?
<laughs> Yok.
Bekar, bekar ya.
Bekar bekar.
P U B G oyuncusu mu? Hayır.
Hayır.
Roblox'la ilgisi yok.
Hayır.
Aa vardı. Vardı bu arada. Çekiyor.
Aa, soruyu geri sar.
Heh. Karakterin şişman mı?
Hayır.
Ya şimdi hakaret gibi olmasın da şimdi. Hafif bir şey var.
Bilmiyorum. Herhalde de herhalde.
Hafif bir doygunluğu var yani. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Ara ara.
Evet.
Ara ara. Karakterinin atlarla bilgisi var mı? At? Yok. En sevdiği renk yeşil mi? Biliyorum anasını satayım. Bir hayvan mı beslemekte bilmiyorum. G T A beş hayır. Kırmızı renkli bir ilgisi var mı? Yok. Sakalı var mı? Hayır hayır.
Aa, soruyu geri sar.
Evet. Hayvan.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Hayır. Karakterin
Yusuf Emir var ya işte.
he, saç bandı mı taşımakta? Yok. Brawl Stars yok. Kostümü sarı renkli bir hayır. Evet. YouTube'da bir milyondan fazlası. İnşallah o da bugün olur.
Evet.
Erkek kardeşi. Var.
Yusuf Emir.
Evet. Ünlü bir şarkısı var mı? Yok.
Hayır.
Ne? Evet adamım benim.
Evet bildi. Bildi.
Abi helal olsun. Yine reklam çıkmaz inşallah.
Umarım. Der.
Hayır ya. Bu ne?
Reklamlar. Ve şimdi arkadaşlar ben Albert Einstein soracağım. Yüzde yüz bilir bunu çünkü
Bence bilemez öyle ya. Allah rahmet eylesin.
bilmiyorum. Hayır.
Kız mı? Evet. Evet.
Hayır.
Cahillikle savaşıyor. Şak.
Oo, lafı soktu Steve. Ee, hayır tabii ki de.
Yok, çizgi film var mıydı oğlum o zaman?
Ee, <laughs>
Türk mü? <laughs> Aynen aynen. on beş evet.
evet.
Futbolcu bu.
Hayır.
Hayır aynen aynen. Ampul futbol.
Kore'de mi?
Hayır.
Kore'yle alakalı.
Ne oldu?
Halen yaşıyor mu? Yok.
Hayır. Hayır.
Basketbolcu mu? Kobe Bryant söyleyecekti ya basketbolcu desek.
Evet. Karakterim Müslüman mı? Hayır.
Yok.
Şarkıcı mı?
Ha, şarkıcı.
Hayır. <laughs> Aynen şarkıcı.
Öldü mü?
Evet.
La, <laughs> yaşamıyorsa ölmüştür zaten. İlim adamı mı?
Evet. Bildi.
Ay.
Bildi.
Ne?
Evet.
<laughs> Aa, bilecek.
Ee, evet. Aa, bildi. Yüzde yüz Albert Einstein diyecek.
Aynen. Dil çıkarıyor, evet.
Şimdi sıra Steve'de.
Reklam çıkacak bak, gözüm kapalı.
Reklamlar. Reklamlar.
Evet, sıra bende.
Evet, sıra Steve'de. Ne soracaksın?
Şimdi bir düşünelim. Sevdi.
Bence bir oyun karakteri.
Yo, ben sevdiğim bir YouTuber'ı aratacağım. Btrain'i aratacağım ben. Biliyor musunuz bilmem de. Ee, Btrain diye bir YouTuber var. Çok iyi, severim, idolüm. Severiz abimize. Hadi bakalım. Karakter kız mı? Hayır. Savaşıyor mu? Hayır. Bu çizgi filmden mi? Hayır.
Evet evet.
Hayır.
Türk mü?
Tabii ki.
Evet.
Bünyamin. Ee, karakterin YouTube sayesinde mi?
Evet.
Evet. Oyun videosu çeker mi?
Evet, The Walking Dead çekiyor.
Evet. Btrain.
Evet.
Yok, Btrain The Walking çekmiyor. O Elrain.
Ha.
Ben Btrain diyorum. Bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır. Ee, sakalı ve bıyığı var mı? Bilmiyorum. Yüzünü göstermediğinden. Roblox ile ilgisi var mı? Yok. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Hayır. Minecraft alakası yok. Gerçek adı ile mi tanınıyor? Hayır. Silahlı oyunlarıyla bağlantısı var mı? Evet, oynuyor arada. P U B G oyuncusu mu? Kesinlikle hayır. Uzun saçlı mı? Fotoğrafında değil. Ee, G T A beş videosu çekiyor mu? Hayır. Brawl Stars ile hayır. Bir takım oyunda mı oynamakta? Hayır. Öğretmeni çok küfür eder mi? Hayır. Ağzına bile almaz. Siyah saçları mı var? Bilmiyorum. Asıl alakası var mı? Hayır. Karakterin bıyıklı mı? Bilmiyorum. C S G O? Hayır. Ee, kızıtmış mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum. bin sekiz yüz seksen bir Atatürk değil mi ya?
<laughs> Atatürk'ün doğumu. <laughs> Oo.
Karakterin Kütahya'da yaşıyor. Bilmiyorum. Sarı mı? He?
<laughs>
Burada ne anlatmak istiyorsunuz? İşler kötü yerlere gidiyor. Ne?
Hmm.
Muazzam nadir bir karakteri karakteri ücretsiz göster. Ahmet mi? Değil. Hayır. Devam edelim mi? Evet edelim. Karakterin komik biri mi? Tabii ki. Kütahya'da mı? Bilmiyorum anasını, yeter ya. Renkli saçlı mı? Hayır. Komediyle alakası var mı? Hayır. Hayır. Hayır.
Herhalde değil. Mobil oyunu mu tan tanıtıyor? Ee, herhalde diyeyim. Arada arada yapıyor. Karakterin P U B G oynar mı? Hayır. Turnuvaya katıldı mı? Hayır. Karakterin Five Nights at Freddy'de mi? Oo, sen iyice sapıttın kardeşim. Sarı renkli mi? Hayır. Lan ne bileyim. seksen bir ile sayıyor ya bu. Karakterin oyunu oynuyor mu?
Evet.
Ee, evet. <laughs> Bacaklarına mı bakıyorum ben adamın?
Ay.
Hayır.
Ay.
Tokatlı mı? He?
Nereden bilelim oğlum?
Bilmiyorum. Aşırı kü külolu mu? Senin Türkçe ne ya? Türkçe öğren de geldi ya.
Şu an şu an
Karakterin öğrenci mi? Bilmiyorum. Gözlük takıyor mu? Bilmiyorum. Sinoplu mu? Bilmiyorum. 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 Hü sana be.
<laughs>
Bir de o kadar övdünüz be.
Tamam. Şimdi sıra bende.
Hayır ya. Bir dakika dur. Hayır abi. Kartelseniz. Hayır abi. Listede yok. Betreyn.
Ya yazılmıyor.
Arkadaşlar bunu soran bilemiyor. Betreyn. Betrein'i bilemiyor. Şimdi ben bir tane daha sormak istiyorum. Sorabilir miyim?
Hayır, ben soracağım.
Lütfen. Yine reklam ya.
Ben soracağım. Evet arkadaşlar, şimdi favorisi, favorim olduğum bir kanalı aratacağım. Hatta size bir ipucu vereyim. Eren Army is coming bebeğim. Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır. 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 Hayır.
Evet.
Hayır. Ha, evet.
Hayır.
Hayır.
Evet.
Gözlük takıyor değil mi?
Evet, gözlük takıyor.
Enes Batur. Enes Batur.
Hayır.
Ya.
Tabii bilmiyorum.
Twitch. Aa, Doğukan Adal diyecekti bu arada.
Aynen.
Twitch yayıncısı desem.
Hayır. Ee, evet var.
Bu arada ben Doğukan Adal'ı aratacağım.
Evet. Karakterinin kedisi var mı?
Kedisi var mı?
Pamuk ama güzel gözü var ama o gerçek değil. Hayır.
Twitch.
Evet.
Adam zorluyor ya Doğukan Adal için.
Hayır. Evli ya da nişanlı mı? Hayır. Eren evlenmez. Gerçek karakterim? Hayır. Kendinden büyük biriyle... Ya evli değil.
Lan evli değil diyoruz ya.
Hayır. Karakterin reklamlarda oynadı mı? Hayır.
<laughs> Eren'in oynadığını düşünüyorum.
Karakterin bir aktörle...
Ulan değil değil.
<laughs> Kaç...
Bekar. Bek.
Hayır.
Bakirim ben, Bakir. Muazzam lan.
Eren'i bilemedi.
Hayır.
Defol git sen de.
Oha. Hayır sağ ol. Yine reklama mı gireceğim? Ha, şimdi ben Doğukan Adal'ı açacağım.
Tamam.
Doğukan Adal çok severim.
Ve son.
Doğukan Adal. Evet kız. Değil tabii ki. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin YouTuber mı? YouTuber mı? Evet. Dizi hayır. Bıyığı var mı? Evet var biraz. Çocuğu var mı? Ha. Oğlum Bakir Bakir. Bakir'im ben abla.
Oyun videosu tabii ki. Roblox'la ilgisi hayır. Brawl Stars hayır. Minecraft evet. Gözlük takıyorum. Doğu Kanada bak. Şimdi şey soracak kesin. Twitch yayıncısı mı? Bak nasıl biliyorum. <laughs> Evet. Speedrunner mı? Abicim yani çok seviyorum ben bu adamı ya.
Bildi bildi.
Speedrunner da yapar, onu da yapar. Evet çekiyor. Doğukan Adal garanti. Doğukan Adal tipine kurban oldum.
Aynen.
Evet.
Ve bu da son sorumuzdu.
İki tanesini bilemedi.
Görüşürüz. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Allah'a emanet.
Benden bu kadar. Bizden bu kadar. Bye bye.